Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alın. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Malumunuz Kasım ayı bitmek üzere ve otomobillerde gerçekten çok güzel indirim kampanyaları yapılıyor. Ancak büyük bir çoğunluğa göre halen bu indirimlere rağmen fiyatlar çok yüksek. İşte o yüzden bugün sizlere pahalı otomobillere alternatif olabilecek, nispeten uygun fiyatlı diyebileceğimiz en ucuz hafif ticari araçların bir videosunu, liste videosunu hazırladım arkadaşlar. Burada yanlış anlaşılmasın. Kapalı kasa olan, arka tarafında koltuk olmayan hafif ticari araçlar bu listede yer almayacaklar. Eğer onlar yer alsalar fiyatlar çok çok aşağı düşüyor ama o aracı alıp da binek otomobillerin yerine kullanmak olmaz. Yani insan ailesiyle o araca binip de bir yerden bir yere gidemez. O yüzden normal bildiğiniz kombi denilen, arkada da koltukları olan ve ailecek kullanılabilecek türden olanlarını burada sizlere aktaracağım arkadaşlar. Çok fazla model yok. Sadece 10 model 10 versiyon var arkadaşlar. Hemen fiyatlara geçip sizlere en ucuzu hangisiymiş onu aktaracağım ama burada sizden şahsi küçük bir ricam olacak. Malumunuz biliyorsunuz Bay Yeşilbağ kanalı eskiden 200 bin aboneleri geçmişti. O kanal YouTube tarafından kapatıldı. Yeni kanaldayız. Çok hızlı ilerliyoruz. 60 binleri geçtik. Gerçekten güzel ilerliyoruz ancak yeniden tez zamanda 100 bin 200 bin abonelerin üzerine çıkmak istiyoruz. O yüzden abone değilseniz bu kanala bize manevi destek olmak adına abone olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu ricamı yaptıktan sonra gelin en pahalıdan en ucuza hafif ticarilerde fiyatlar nasılmış ve pahalı otomobillere alternatif olabilirler miymiş hep birlikte görelim. Az önce de söyledim, sadece 10 tane hafif ticari araç modeli var Türkiye'de satılan arkadaşlar ve bunların en pahalısı da Ford'un Volkswagen Caddy ile artık aynı fabrikadan çıkan Tourneo Connect arkadaşlar. Şu anda Türkiye'deki en pahalı hafif ticari o. Normalde Volkswagen genelde en pahalı olurdu. Caddy en pahalı olurdu ama Caddy'ye aşırı derecede fark atmış durumda Ford'un Tourneo Connect'i. Tam 1 milyon 355 bin liralık bir başlangıç fiyatı var ve 1 milyon 455 bin liraya kadar çıkıyor fiyatı. Açık konuşayım, bu paraya gider bir sürü otomobil seçeneği var. Onlardan birini alırım. Bu aracı almam. Yani tamam, sevenler vardır. Kötü araç değildir, güzel araçtır ama yani Caddy'nin bile çok daha aşağıdan başladığı bir yerde Ford'un Tourneo Connect'ine 1 milyon 355 bin lira başlangıç fiyatı verilir mi? Bunu siz yorumlara yazın. Bana sorarsanız verilmez ama siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Ve en pahalıdan en ucuza gittiğimiz listemizde ikinci sırada, yani listenin en pahalı ikinci otomobili, ikinci hafif ticarisi olarak Volkswagen'in Caddy'si var arkadaşlar. Caddy de başlangıç fiyatı Ford'un Tourneo Connect'ine açık ara fark atmış durumda. Tourneo Connect 1 milyon 355'ten başlıyordu. Volkswagen Caddy 1 milyon 21 bin liradan başlıyor arkadaşlar. 1 milyon 21 bin lira nereye? 1 milyon 355 bin lira nereye? En üst pakete çıktığınızda bile Volkswagen Caddy'de yine Ford'un Tourneo Connect'inin başlangıç seviyesine gelemiyorsunuz. En pahalı Volkswagen Caddy versiyonu 1 milyon 324 bin lira şu anda. Yani ben Ford'un o aracı nasıl satacağını gerçekten bilmiyorum. Volkswagen Caddy varken bu paraya ben Ford'a o parayı vermem. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemiş gibi olacağım ama yani gerçekten aşırı derecede pahalı. Ama Caddy 1 milyonluk başlangıç fiyatıyla bence şu anda otomobillere alternatif olabilecek bir seviyede. Biliyorsunuz Caddy'nin zaten bir kalitesi, bir güzelliği vardır.
Otomobil konforunda bir araçtır ki zaten yarıdan ilerisi Volkswagen Golf'ün altyapısı, arka tarafı işte kamyonetlerin altyapısı. Yani otomobil altyapısı üzerine kurulu bir araçtır. O yüzden konforlu güzel bir araçtır ve 1 milyon 20 bin liralardan başlayan başlangıç fiyatıyla da bence otomobillere alternatiftir. Peugeot'un Rifter'i son kasasıyla son haliyle çok sevildi, çok satıldı. O da pahalıdan ucuza gittiğimiz listemizde en pahalı 3. hafif ticari araç olarak karşımıza çıkıyor. 940 bin liradan başlıyor, 1 milyon 219 bin liraya kadar çıkıyor en üst pakette. 1 milyon 219 bin evet çok para ama karşılığında buna benzer alabileceğiniz otomobilleri düşünüyorum. Çok da seçenek yok gibi. 1 milyon 219 bin liraya o GT paket, en üst paket, full paket 1.5 130 beygir 8 ileri EAT8 otomatik şanzımanda alınası bir araç arkadaşlar. Toyota'nın Pro Ace City'si var arkadaşlar listede 4. sırada. 935 bin liradan başlıyor. 1 milyon 180 bin liraya kadar çıkıyor. Artık söylememe gerek yok herhalde. Rifter, Berlingo, Combo, hatta Doblo ve Toyota Pro Ace City 5 araç aynı fabrikada üretiliyor. Yani hepsi kardeş diyebiliriz. Ve o kardeşlerden bir diğeri Opel Combo geliyor listemizde 5. sırada. 910 bin liradan başlıyor. 1 milyon 200 bin liraya kadar çıkıyor Opel Combo'nun fiyatı. Enteresan şekilde Türkiye'nin her dönem en uygun fiyatlı hafif ticarilerinden birisi, hatta belki de en uygun olan Fiat Doblo listemizde 6. sırada. Yani pahalıdan ucuza geldiğimiz listemizde zirveden oldukça uzakta arkadaşlar. Tam 875 bin liralık bir başlangıç fiyatı var. En üst pakete çıktığınızda da 1 milyon 65 bin liraya kadar çıkıyor Fiat Doblo'nun fiyatı. Yine bu kardeşlerin bir başka modeli Citroen'in Berlingo'su Fiat Doblo'dan biraz daha ucuza satılıyor arkadaşlar. Doblo 875 bin liradan başlıyordu. Citroen Berlingo 873 bin liradan başlıyor. En üst pakete çıktığınızdaysa Doblo'ya adeta fark atıyor arkadaşlar. 1 milyon 65'e çıkıyordu Fiat Doblo en pahalıda. 1 milyon 110 bin liranın üzerine çıkıyor Citroen Berlingo en üst pakette. Renault'un Türkiye'de adeta sessiz sedasız sattığı bir modeli var arkadaşlar. Express Kombi. Artık Kangoo yok biliyorsunuz. Kangoo gelmiyor. Hatta Dacia'nın da hafif ticarisi gelmiyor. Ortaya bir tane karışık Renault Express Kombi yaptılar. Onu satıyorlar. İki paket halinde Türkiye'de satışta. İkisi de dizel, ikisi de manuel. Başlangıç paket 810 bin lira. Üst pakete çıktığınızda fiyat 830 bin liraya kadar ancak çıkıyor. Yani bu aracın fiyatı eğer otomatik şanzıman sevdalısı değilseniz bence oldukça makul bir yerde duruyor. Ford'un biraz daha küçük hafif ticarisi Tourneo Courier arkadaşlar. 696 bin liralık bir başlangıç fiyatı var ki oldukça yüksek. Çünkü zirvedeki model çok daha düşük fiyata satılıyor. O da onunla rakip olabilecek sınıfta bir hafif ticari araç arkadaşlar ama o bundan çok daha ucuz. 696 neredeyse 700 bin liradan başlıyor. En üst pakete çıktığınızda neredeyse 1 milyon liraya çıkıyor fiyatı arkadaşlar. 991 bin lira en üst paketteki fiyatı. Bu arada Ford'un yeni Courier'i geliyor arkadaşlar. Onun da fiyatının, başlangıç fiyatının şu andakiyle hemen hemen aynı seviyede olması, hatta Ford'dan bilgi aldığımız arkadaşlardan edindiğimize göre biraz daha aşağıda olması bekleniyor. Ama en üst pakete çıktığınızda onda fiyat 1 milyon 100 bin liraları bile bulabilir deniyor. Ama o en üst paket inanın bugün piyasada gördüğünüz bir sürü B SUV'den bile çok güzel bir halde. Yani yeni Ford Tourneo Courier gerçekten 1 milyon 100 bin liralık Fiyata bile gelse en üst paketten bahsediyorum. O donanımıyla, o görseliyle alınır bir araç olarak karşımızda duracak arkadaşlar. Ve geldik zirveye. Hafif ticarilerin en ucuzu Fiat'ın Fiorino'su arkadaşlar. 577 bin liradan başlıyor satışa. En üst pakete çıktığınızda 719 bin liraya kadar ancak çıkıyor Fiat Fiorino'nun fiyatı arkadaşlar. Şimdi durum böyle. Aslında güzel araçlar var. Fiyatlar makul seviyede görünüyor. Ancak otomobillerde gerçekten çok güzel kampanyalar var. Fiyatlar olabildiğince aşağıya çekiliyor. Mesela burada bu paralara bir Caddy mi almayı istersiniz? Yoksa atıyorum Seat'ın Arona'sı, bir B segmenti SUV. O da güzel, oldukça yeterli bir bagaja sahip. Sürüş pozisyonu anlamında da yüksek bir sürüş pozisyonu vaat ediyor. Ve güzel, konforlu bir araç 1 milyon 100 bin liralara kadar düşmüş durumda en üst paketteki fiyatı. Otomobillerdeki kampanyalarla birlikte bu biraz daha pahalı diyebileceğimiz hafif ticariler sanki gerçek anlamda otomobillere alternatif olmaktan çıktılar gibi. Burada ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Sizce halen bu araçlar otomobillere alternatif mi yoksa değil mi? Bana sorarsanız evet, bazı durumlarda otomobillere alternatifler ama eksik yanları çok kalıyor. Özellikle kamyonet olarak geçtikleri için ruhsatlı arkadaşlar. Bunları tek tek anlatmayacağım. Zaten hepsini siz biliyorsunuzdur. İşte bazı köprülerden geçemiyor. Ne bileyim bazı köprülerden ya da daha pahalıya geçiyor. Otobanları daha pahalı kullanıyor. Hız sınırına baktığınızda otomobillerden daha geride kalıyorlar. Ben hız yapmayı zaten sevmem diyorsanız otomatik olarak bu sorun sizin için ortadan kalkmış oluyor. Ama mesela muayene, her yıl bu araçların muayeneye sokulması lazım. Otomobillerde biliyorsunuz ilk başta 3 yıl, sonrasında 2 yıl olarak muayene yapmanız gerekiyor. Ama bunlar da her yıl yapmanız gerekiyor. Yani böyle eksileri var ama fiyat anlamında bana sorarsanız kesinlikle artıları var. Ona rağmen burada bir karar vermek gerekiyor. Bana sorarsanız evet, otomobillere, bugünkü pahalı fiyattaki otomobillere alternatif olabilir bu araçlar. Yani gidip de işte 1 milyon liraya veya 1 milyon 200 bin liraya bir Peugeot 208 almaktansa, güzel bir araç ama küçük bir araç, 1 milyon 200 bin liraya bir Volkswagen Caddy almayı tercih ederim, açık konuşayım. Her ne kadar bazı sıkıntıları olsa da. Ama bunu siz tercih eder misiniz? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum sizlerden arkadaşlar. Videoyu da burada noktalıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.